Ekolojik felaketler boyutunu inceleyelim. İşte görüyorsunuz dünyada türlü türlü seller, yangınlar.
Yani.
Özellikle biliyorsunuz Avustralya'da inanılmaz büyük yangınlar, devasa yangınlar yaşandı. iki yüz kırk gün sürdü, söndürülemedi.
Hı hı.
Tekrar Brezilya'ya baktığımızda Amazon ormanları yandı cayır cayır ki dünyanın akciğeri olarak kabul edilen ormanlar. Türkiye'de yangınlar oldu.
Evet.
Yani siz bunlar karşısında ne hissettiniz? Çaresizlik mi hissettiniz? Ne hissettiniz?
Şimdi zaten ekolojinin ne kadar önemli olduğunu aslında bu yangınlarda da anlıyoruz. Şöyle bir durum oluyor. Bazı yangınlar e, terör güçleri tarafından bilerek çıkartılıyor ki akciğerlerimiz solsun diye. Şimdi bu durumda yani bunun önemi anlaşılıyor. Ayrıca Amazon ormanlarının yangınları vesaire e, insanoğlunu artık korkutuyor.
Hı hı.
Çünkü e, ağaç sayısının azalması, oksijen oranının azalması ve karbonmonoksit salımının sürekli hiç durmadan artışıyla gelecek nesillerimize ne kadar temiz bir dünya bırakacağız? Buradaki herkesin kendine sorması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki bu yani bu Amazon ormanlarının e, yangınları konusunda bazen şöyle fikirler de vardı. Hani bilerek yakılıyor falan.
Tabii duyduk.
Duydunuz mu hiç öyle şeyleri? Hı.
O, o arazileri tarım arazisine çevirmek için bilinçli olarak yakıldığını duyuyoruz yani haberlerde.
Hmm.
Peki neden tarım arazisine çevriliyor bu araziler?
Çünkü o yakılan araziler böyle çok daha verimli e, meyveler, sebzeler veriyorlarmış. Yani
Evet, evet.
Hatta o ağaçlarda palm e,
o yüzden dolayı
Evet.
yağı, palmiye
palmiye, palmiye yağı yani.
Palmiye, evet.
yağı
Aynen.
Ki ya orman yangınları sayesinde toprağın altında çok yüksek derece olduğu için toprağın verimi de
kullanılıyor yani.
Yani gübreleşiyor yani.
artıyor. Yani gübreleşiyor ve bu da şirketlerin işine geliyor. Sürekli daha fazla üretmek isteyen Brezilya için mükemmel bir politika.
Hı hı.
Yani.
Yani ağaçların azalması aslında çok da e, e, korkutucu çünkü e, toprak kaymalarına gibi e, nafreatik, nafreatik suların kontaminasyonu vesaire büyük, büyük bir şekilde etkiliyor.
Hmm. Evet, evet.
Yalnız Avustralya'da şunu belirtmek isterim ki e, her sene ve olan bir şeydi. Sadece e, yani e, daha çok meydana geliyor ve daha uzun süre ve daha büyük bir çapıda oluyor ve tabii ki çok üzücü, o kadar hayvan, insanlar,
Evet.
Bir de şunu
O kanguruları gördük, koalaları gördük, onların çaresizliği.
evlerini kaybediyor insanlar.
bir de şunu eklemek istiyorum Avusturya hakkında. O da iki bin on birde nükleerden <laughs> çıktı. Ee, evet, nükleere hep bağlıyorum ama e, ondan sonra kömüre döndü ve kömürle beraber aslında hava kirliliğini çoğalttı. Yani buradaki yangınlar aslında bir, bir tesadüfen değil aslında, nükleere geri dönseler çok güzel bir...
Tesadüfen değildi.
<laughs>
İlker'i gönderelim Avustralya'ya.
Bu, bur evet, buradan e, şey Avustralya'ya bir mesajımız var diyelim. Bu Amazon ormanları hakkında, şimdi onun hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Dünyanın akciğerleri olarak adlandırılan Amazon yağmur ormanları yılda bir milyar tondan fazla atmosferik karbonun salınımını önlüyor. Amazon ormanları dünyadaki su kaynaklarının yüzde yirmisini oluşturuyor. Dünyanın oksijenin yüzde yirmisi Amazon ormanlarında üretiliyor. Dünyadaki hayvan ve bitki türlerinde yüzde onunu barındıran Amazonlar sekiz ayrı Güney Amerika ülkesinde yaşayan dört yüzden fazla yerli kabileye de ev sahipliği yapıyor. Yani sadece burada e, denge hep biz işte hayvanları, ağaçları düşünüyoruz ama orada bir de gerçekten yaşayan kabileler de var.
Norveç Orman Yağmurları Vakfı'nın Mart iki bin yirmi birde yayınladığı bir rapora göre insanlar ik-, iklim değişikliğine karşı yeryüzüne doğal tom-, tampon olma özelliği taşıyan yağmur ormanı örtüsünün üçte ikisine zarar verdi. Gerçekten bu çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle.
Ve yani bu bildiğiniz gibi, demin de söylediğimiz gibi bunlar daha çok tarım için yok ediliyor maalesef. Dünya tropikal yağmur ormanlarının yüzde otuz dördü yok edildi ve yüzde otuzunda zarar verilerek onların yangına ve gelecekteki yıkıma karşı daha savunma, savunmasız hale getirmesine yol açıldı. Gerçekten çok üzücü. Yani belki de gelecekte yağmur ormanları diye bir şey de kalmayacak. Hepsi tarım arazisine çevrilecek.